Sokaklarda gezmeye devam ediyoruz. Yılbaşı öncesi biliyorsunuz birçok yerde standlar kuruluyor ve satışlar yapılıyor. Hediyelik satışları yapılıyor. Bir tanesi de Arasta. Aktur yolunda Aktur'un bir tesisi diyelim. Burası çok güzel oldu. Önceden böyle daha mezbelelik bir yerdi. Şimdi o kadar güzel bir düzenleme yapıldı ki eczanesinden manavına kadar, Osmanlı kasabından bakkalına kadar ama özel ürünlerin satıldığı bakkala kadar her şey var. Ama benim için en önemlisi ne var? Kitap evi. Kırmızı Kedi kitap evi de var burada. Buraya geldiğinizde bu bölgede Bitez'de yaşayanlar buraya rahatlıkla gelip vakit geçirebilirler, zamanlarını burada geçirebilirler. Hem de kitaplarını da alabilirler. Meyvelerini, sebzelerini manavdan alabilirler. Pomelen dondurması alabilirler. Bodrum'un has dondurması. Eczaneye gidebilirler ya da işte çay kahve içebilecekleri çok güzel bir Arasta oldu burası. Hatta berber bile var. Onu da söylemiş olalım. Evet, bu Aktur'un fırını unuttuk değil mi? Esas önemli olan o. Aktur fırını yine devam ediyor. Simiti yine oradan alabilirsiniz. Oldukça yaşam alanı diye görebileceğiniz bir alan. Yılbaşına 48 saat kala burada bir yine ne diyorlar ona? Kermes. Ya da işte satış noktaları, standlar. Genelde kadınlar kurmuşlar standları ve hediyelik satıyorlar. İşte o hediyeliklerin satıldığı noktadayız biz. Hem onlarla küçük küçük röportajlar yapalım, onları anlatalım. Hem de burada neler var neler yok siz de görmüş olun. İlginç ürünler gördüm, onları size yine zaten anlatmış olacağım. Hadi Kübra gidelim bakalım.
Şöyle mercan.
Çok enteresan hediyeliklerin olduğu bir standdayız şu anda. Hani bazılarına dokunmaya da çekiniyorum acaba nedir ne değildir diye ama oldukça ilginç şeyler var. Fiyatlarını da soracağız. Merhabalar, kolay gelsin. Çok pahalı şeyler mi satıyorsunuz?
Merhaba, hoş geldiniz. Hayır, çok uygun şeyler satıyoruz.
Çok uygun şeyler satıyorsunuz. Çok önemli. Neden çok önemli? Uygun şeylere artık o kadar çok ihtiyacımız var ki.
Çünkü bunları biz yapıyoruz, evde üretiyoruz
Harika, harika.
ve satıyoruz.
Harika. Gördüğünüz gibi tesbih. Bununla ya yağ sabır çekebilirsiniz ya da boynunuza takabilirsiniz.
Bunlar şans kolyeleri, malalar.
Şans kolye. Wow.
Negatif enerjiyi toprağa atmak için. Tavsiye ederiz.
Evet, tavsiye ederiz ona göre. <laughs> Ne kadar bu mesela?
100 lira.
100 lira. 100 liraya huzur buluyorsunuz.
Evet.
Ne güzel.
Bir de bizi.
Evet. Başka böyle ilginç bir şey ne var diye bakıyorum.
Kitap ayraçları var.
Kaktüsler var. Oo.
Deniz kızı formunda.
Çok güzel. Çok güzel.
Kaktüslerimiz var 50 lira.
Evet. Bu ne kadar?
Ayraçlarımız 50 lira.
Bu ne kadar?
50?
50 lira. Bakın. Çok güzel ürünler var burada. Arasta'ya geldiğinizde hemen zaten ilk önce en iyi yeri kapmışsınız.
Bizi görecekler.
İlk evet. Kolay gelsin diyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz.
İyi satışlar olsun. Pazarlarınız iyi olsun.
Evet, burada burası daha böyle ilginç bir yermiş böyle. Kolay gelsin.
Merhaba.
Çok güzel ürünler var. Bunlar nereden geliyor?
Teşekkürler. Bunlar okyanustan <laughs> geliyor ama bizim çıkarmış olduğumuz deniz süngerleri var.
Sünger.
Bu şekilde. <laughs> Süngerler gramına göre değişiyor.
Süngerler ne kadar fiyatları? Mesela bu ne kadar?
Onun fiyatı yaklaşık 300 lira civarı gelir.
Bu orijinal deniz süngeri.
Deniz süngeri en az 4-5 sene kullanırsınız.
Evet.
Bakteri barındırmaz ve antialerjiktir.
Bakteri barındırmıyor.
Dünyanın en sağlıklı banyo lifi.
İşte budur. Burada hoş olan
Fil kulağı dediğimiz deniz süngeri.
var. Bunu Aksona çok sever. Bunun büyüğü var, onu da biliyorsunuz. Heykelini de yaptılar.
Hı hı.
Bu arada tabii çok güzel deniz kabukları var.
Evet, hepsinin orijinal rengi.
Fiyatlar ne istiyor? Mesela şu mercanlar ne kadar?
Yaklaşık bu mercan 200 ile 300 lira arası geliyor.
Hı hı hı.
Yani kilogram fiyatına göre değişiyor ama 200-300 arası gelir.
Oo, çok şık. Hı hı. Çok şık yani, çok şık, gerçekten çok şık.
Şöyle, evet.
Orada kolyeler de var. Aa.
Aynen, onlar da mercan kolyelerimiz.
Hı hı.
Hepsinin orijinal rengi. O sedeftir. Hepsini kendim yapıyorum. Öyle.
Oo, ne kadar?
Onun fiyatı 200.
200 lira. Taş çok ağır ha, ona göre.
<laughs> Mercanlar o kadar ağır değildir ama.
Şunlar mercan. Hı hı. Bu da ağır ama.
Ya evet ama mesela şunlar var, daha hafiftir onlara nazaran.
Evet, bu daha hafif. Ama şey tarzda küçükten büyüğe değil mi?
Evet, o aynen süzme dediğimiz model o.
Hı hı hı.
Bir de şey, üstünde cila yoktur, natural halidir.
Evet, evet, çok çok hoş.
Her yerde bulamazsınız onu.
Bu ne kadar?
O 260.
260. Evet, burada bileklikler de var yine aynı şekilde.
Evet, mercan bileklikleri onlarda.
Hı hı. Bu arada tarz belli. Küçükten başlıyor, büyüğe doğru, sonra tekrar küçülüyor. Aynı hayat gibi.
Evet. <laughs>
Deniz kabuklarından var yine bileklikler.
Aynen.
Çok hoş.
Kabuk cüzdanlarımız var değişik.
Hı hı.
İçine takıları, tokaları, işte ne bileyim, ilaç kutusu olarak çantaya asmak için veya böyle bayanlar kolye olarak da kullanabiliyor.
Oo. Müthiş. Yani bunu kullanırken ben şöyle hayal ediyorum. İçine sevdiğinizin fotoğrafını koyabilirsiniz ya da çocuklarınızın fotoğrafını koyabilirsiniz ya da sevdiğiniz bir hayvanın fotoğrafını koyabilirsiniz ya da kendi fotoğrafınızı koyarsınız, kendinizi seversiniz.
Ya da evlenme teklif edebilirsiniz içine yüzük koyup.
Vay, senin fantazin daha büyükmüş.
<laughs>
Evet. Evli misin?
Evet.
Tamam. Burayı değil.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin. İyi satışlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın. Hakikaten çok güzel ürünler var. Deniz yıldızları da dahil.
Çok sağ olun.
Evet, burası da galiba kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Evet, kendim üretiyorum.
Çok pahalı ürünler mi?
Ne?
Çok mu pahalı?
O kadar değil. En yüksek ne diyeyim 500.
500. Bunlar ne?
Evet.
Bunlar, şunlar mesela göstereyim.
Wow.
Bunlar hep elimden yapılıyor.
Çok güzel. Çok çok.
Yani 2 günde üretebiliyorum ben onu.
Bunun fiyatı ne?
Onun fiyatı 300.
300.
Evet.
Bize 500'lük bir ürün gösterir misiniz?
Şunlar, şunlar.
Ha. Oradakiler 500 değil mi?
Evet.
Evet, zaten belli ediyor kendini.
Yani bunlar zaten hapishane işi.
Hı hı.
Bunlar da çok zor olan ürünler.
Oo. Hakikaten bunlar daha önce hapishanelerde yapılır değil mi?
Adı öyle geçiyor.
Evet, hapishanelerde yapılır bu. Kader mahkumları.
Artık yapmıyorlar. <laughs> Ne yapsınlar?
Sadece mahkumlar.
Evet.
<laughs> Peki kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
İyi satışlar diliyorum.
Sağ olun.
Arasta'ya geldiğinizde bu enteresan ürünleri görün bence. Yani işte hapishane deyince daha çok ilgimi çekiyor tabii. Bakın yılan şeklinde. Müthiş boncuk işi. Kolay gelsin.
Bunlar da
Hı hı. Evet, oo, çok müthiş.
şunlar benim.
Fenerbahçeliler gelsin, bak burada Fenerbahçelilere göre şeyler var. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet, oturun sohbet ediyoruz.
<laughs> Sesim kısık biraz yalnız.
O mikrofondan yükselir.
Okey.
Müthiş.
Teşekkür ederim.
Tasarım
Bana ait. Torna.
çok güzel. Simetrik değil.
Değil.
Tek.
Tek.
Başkası yok. Ona göre.
Tek bir tane.
En önemli yani hediyelik alırken hep ona dikkat ederiz yani böyle kadınlar daha çok dikkat ediyor.
<laughs>
Gerçi buna pişti olmayalım falan diye.
Evet.
Buradan aldığınız ürünle asla ve asla pişti olmazsanız ve bir başkası hediye etmiş olamaz.
Bir tane.
Bu kadar garanti değil mi?
Evet. <laughs> %100.
%100 garanti. Müthiş yani. Şu çok ilginç.
Şarap için genelde kullanıyorlar bunu.
Wow.
Evet.
150 lira. Hani filmlerde falan böyle tarihi filmlerde böyle şaraplar içiyorlar, böyle buralardan falan akıyor. Siz de onu yapmak için, o fantaziyi yapmak için çok güzel olur. Çok hoş olur diye düşünüyorum. O, çok güzel. Şey çok iyi. Yani bazı yerleri cilalı, bazı yerleri değil.
Hı hı. Sır.
O nedenle de sır. Evet, sır.
Sırlı.
Sırlı, bazı yerleri açık, apaçık.
Evet.
Hı, öyle. Tavsiye ediyorum. Kabaklar var.
O <laughs> süs.
O süs. Evet.
Süs.
Fiyatlar 150-200 lira civarında.
Evet.
Büyükler bile 400 lira. En büyüğü 400 lira.
Evet. Evet.
Gayet de makul. Ama en güzeli şu. Çok çok şık. En güzeli şu. İmza da var galiba.
Evet. Arzu.
Evet, imzalı var. Kim?
Arzu. Ben.
Arzu. En güzeli şu. Bunu hediye ettiğiniz zaman bir başkası aynısını hediye edemez. Bahane olsun. Tek. Dünyada tek. Tek tasarım. Harika. İyi pazarlar diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Çok iyi satışlar olsun.
<laughs>
Çok güzel yani hakikaten. Ahşapla seramik çok güzel işlenmiş. Merhaba, kolay gelsin. Oturalım şöyle isterseniz. Nasıl işler?
İşler güzel. Biz her sene katılıyoruz zaten kermeslere.
Hadi bakalım. Harika.
6 yıldır.
Melek.
Melek aynen. <laughs> Hepsi kendi yaptığım ürünler.
Fiyat? Hı hı.
Onlar MDF ürün zaten 60 lira.
Gayet ekonomik.
Yani ekonomik olanlar da var.
Mumluklar var. Mumluklar var. Çok güzel mumluklar.
Mumluklarımız da var.
Bunlar ne kadar?
Onlar polyester oluyor.
Hı hı.
Onların tane fiyatı 450 lira.
450 lira. Ürüne baktığınız zaman hani daha pahalı gözüküyor, onu söyleyeyim size. Daha pahalı gözüküyor.
İşte işçilik, el emeği tamamıyla boya.
Yani bunu bir işte hani bilinen marka Mudo falan gibi bir yerde olsa en az 1500 lira isteyecekler.
Bravo.
Onu söyleyeyim size.
El emeği zaten.
Hani bilmem ne tasarım deyip satıyorlar ya o büyük mağazalarda.
<laughs> Bayağı. Aynen. Geyiklerimiz de öyle.
Ha o.
Şu anda bakarsanız mağazalarda dediğiniz gibi çok daha farklı fiyatlarda zaten.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Onlar da 350 lira.
Müthiş.
Olsun, sorun değil.
Neyse, kırmadım ama.
Olsun.
Kırdım mı?
O şey yapıştırma değil.
Şimdi <laughs> geyik muhabbeti yapalım diyeceğim ama çok böyle şey olacak değil mi? <laughs> Evet, geyik muhabbeti yapmak için karşınıza alın. Kendinizi rehabilite edin. Daha ne olsun bak.
Çok iyi.
Peki.
Evet.
İyi satışlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Umarım her şey gönlünüzce olur. İyi seneler.
Sağ olun, iyi seneler.
Evet, en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Niye sen kaçıyorsun?
Niye kaçıyorsun?
Sen de güzelsin, bizler daha güzeliz. Doğada erkekler güzeldir. Evet, en güzel, en çok sevdiğim şey zeytin, değil mi?
Evet, zeytin çok güzel bir ağaç.
Yani polyesterle herhalde. Ne bu?
Epoksi.
Epoksi.
Hı hı.
Epoksi ile birleşmiş. Yani doğayı bu kadar iyi. Oo, bu da yaprak şeklinde yapmışsın onu. Oo.
Evet, onu biraz yoğunlaştıktan sonra üzerinde oynarsak böyle desenleri çıkabiliyor.
Oo, müthiş olmuş ha. Çok çok güzel olmuş. Hani isteseniz de istemeseniz de zaten doğa bir güzel renk veriyor. Bir de dokununca daha çok güzel oluyor. Bu tamamen epoksi galiba.
Evet, o kozalak var onların içerisinde.
Ha, bunda da var yine kozalak.
Evet, evet.
Harika. Bunları ekmek keseceği diye kullanılıyor galiba.
Aslında epoksili olanlar daha çok sunum tahtası olarak kullanılıyor.
Hı hı.
Bir de doğal ahşaptan sadece zeytin ağacından ürettiklerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlar kesme tahtası olarak kullanılabiliyor ama bunlar tabii çizildiği için hani kesmek yerine sunum için daha avantajlı.
Hı hı. Hı. Evet, yani kahvaltı sunumu vesaire falan gibi değil mi?
Evet, kahvaltı, peynir ya da işte pizza sunum tahtası.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Evet. Yani bunları işletmesi olanlar gelsinler buraya, Arasta'ya ve bunlardan alsınlar mesela işte restoranlar çok güzel sunum yapılır. Gerçekten hani böyle ilgi çeker ve hoş da karşılanmış olur. Wow denir. Üzerine bir 50-60 lira fazladan para alırsın sen. <laughs> Bu doğal olan zaten.
Evet, bunlar da hani yine sunum tahtası olarak da kullanılabiliyor ama tabii kesme tahtası olarak daha kullanışlı.
Çok güzel ya. Ne kadar bu mesela?
Sadece zeytin olanlar bu biraz daha ağır olduğu için 350-400 civarında oluyor.
Hı hı. Ağır. 350 mi 400 mü?
Bu 350.
350. Ona göre. 400 derlerse hayır 350 diye Bodrum Gündem'de öyle dinledik.
Evet, evet.
<laughs>
Epoksili olanlar daha tabii fazla artıyor.
Evet. Biraz daha artıyor. Hı. Saat bile var değil mi?
Ama sade. Evet, saatte yapıyoruz.
Hı. Tepsiler var. Harika. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
İyi satışlar diliyorum.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Evet, burada da böyle çok güzel şeyler var.
Aa, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şapkalar.
Hoş geldiniz. Evet, siz nasılsınız?
Yakıştı mı? İyiyim. Çok teşekkür ederim.
Tanıyorsunuz beni.
Tanıyorum. Nasıl işler?
<laughs> Çok iyi. Allah bereket versin.
Ne kadar bu şapka? Hı?
350.
350 lira. Keçe.
Çok mu keçi?
Bana olmadı mı?
Çok mu? Size şunlardan verelim. Şuradan verelim. Bakın burada da var çok güzel erkek şapkaları.
Vay.
Vallahi 10 yıldır bu işi yapıyorum.
Burada çok güzel. Bunlar 50 lira.
50 lira.
Müthiş.
Yani gerçek taş, doğal taş.
Hı hı.
Tokalarım var çok ucuz.
Hı hı.
Şunlar 50 lira, bunlar 30 lira.
Ne kadar? Hı hı. Hı hı. Harika.
Öyle gidiyor. Herkesin alabileceği fiyatlara indik.
Ha, evet, evet.
Bir tek keçelerim çok zahmetli olduğu için
Doğrusu. Çok, çok. Zor iş o.
zor iş yani.
Hı hı.
Ellerim parçalandı.
Orada da var bir şeyler.
Burada da var, örgülerim var. Arkadaş boşalsın da buraya geçtim ben.
Hı hı.
Terliklerim var, şapkalarım. Bunları takın bakın. Şunları takın. Tam tekneyle gider.
Neye benzedim bilmiyorum ama.
Çok güzel oldu değil mi?
<laughs> Çok güzel.
Olsun, takıp çıkarmanız bile değer vermeniz ne kadar güzel bir şey.
Evet. Müthiş.
Evet.
Çocuklarınıza oyuncak alırken plastik yerine bu tür oyuncaklar almanızda fayda var.
Bence de.
El emeği göz nuru derler ya ve hem de belki kendileri de yapmak isteyecektir.
%100 doğal. %100 doğal koton.
Böylelikle yetenekler artar.
Bence tavsiye ederim yapsınlar.
Değil mi?
Ben de öyle başladım.
Değil mi? Kendi oyuncağını kendi yaparlar böylelikle.
Tabii. Tabii.
Evet, o Barbie denilen kadına mı benziyor?
Evet.
Sokak kadınına mı benziyor? Neye benziyor bilmiyorum ama
Vallahi gerçek var bir de olmadıkları için artık ondan sonra tokalarımız var bakın.
evet, evet. Hı hı.
Çok el emeği görüyor musunuz?
Harika. Hı hı.
Çocuklara örgüt patikler var.
Patikler var bakın burada. Patikler var, terlikler var. Oo, harika. Cıvıl cıvıl burası.
Onlar uygun fiyata veriyorum onları.
Evet. Peki kolay gelsin. İyi satışlar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi satışlar olsun. Evet, Kırmızı Kedi Kitabevi. Özellikle bunu hani taraflı gazeteci olarak bunu <laughs> yapmak istiyorum. Gelin beraber girelim içeri görün.
Selam. Taraflı bir gazeteci olarak kitap evleri özeldir. Kitap evlerinin yaşaması için mutlaka kitap evinden alışveriş yapın. Tabii ki ekonomi çok önemli. İnternetten alışveriş yapmak çok önemli. Ama bu kitabın kokusunu duyarak, dokunarak, böyle birazcık da çaktırmadan okuyarak kitap almak kadar zevkli bir şey olabilir mi diyeyim?
Haklısınız, kesinlikle öyle. Ben de yani bu tarz burada çalışmaya başlamadan önce hep kitap evlerinden almaya özen gösteriyordum. Çünkü kitap evinden aldığınız zaman daha fazla seçenek, daha farklı yazarlarla, hiç tahmin etmeyeceğiniz çok farklı öykülerle, hikayelerle karşılaşıyorsunuz. Ve bunlarla karşılaştığınız zaman belki hayatınıza bir ufak bir dokunuşu oluyor. Yani bu yüzden ben sadece burada çalıştığım için değil, herkese tavsiyem mutlaka hani kitap evlerinden de gitsinler, bir okusunlar, baksınlar.
Çok doğru.
Belki de çok ufak dokunuşlara biz de sebep olabiliriz.
Şu koku bile yeter değil mi?
Kesinlikle öyle. Çok çok farklı bir şey.
Müthiş kağıt kokusu değil mi?
Kesinlikle öyle. Ben her gün açtığımda diye açıyorum. Her sabah öyle geliyorum yani.
Harika, harika. İşini seven bir insan görüyorsunuz değil mi? Çok fazla sık değil. Bir tanesi benim, bir tanesi de adın.
Caner.
Caner'le ikimiz işimizi çok seviyoruz. Neden? Evet, Kübra da seviyor. Tamam. <laughs> İşini sevenler başarılı olurlar ama tadını alırlar. Hayatın da tadını alırlar. Zaten kitap hayattır. Tadını da almak lazım değil mi?
Kesinlikle öyle.
Çok güzel şey, tasarımınız da çok güzel. Yani burası çok hoş bir şekilde tasarlanmış.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tertemiz, her şey yerli yerince ve istediğim her şeyi şöyle bakarak hemen nerede ne var hemen görebiliyorum.
Çok sağ olun.
İşte Yaşar Kemal şuradadır diyorum.
Evet.
İşte Atatürk kitapları buradadır diyebiliyorum hemen. Yeni çıkan kitaplar var galiba. Ben bir tanesini söyleyeceğim.
Tabii yeni çıkan kitaplarımız var.
Bir dakika, bir dakika, dur, dur, dur.
Tabii ki. İskender Pala.
Sen bu tarafa geç, biz kitaplar arkamızda dursun. Çok yeni çıkan bir kitap. Biliyorum yeni çıkan bir kitap olduğunu. İskender Pala'yı sevenler zaten hemen bekliyorlar zaten. Bu uzun zamandır bekliyorlardı bu kitabı. İstanbul.
İstanbul'da bir macera olarak geçiyor.
Hı hı.
Osmanlı tarihlerine yakın bir kitap. Çok inceleme fırsatım olmadı. Okumadım da kitabın kendisini.
Hı hı hı.
Fakat dediğiniz gibi yani İskender Pala'nın bayağıdır beklenen bir yeni bir kitap bekleniyordu ve gayet de okuyucuları çok güzel bir şekilde doyuracağını düşündüğüm bir kitap.
Hı hı. Hı hı.
İncelendiğinde de zaten bunu göreceksiniz ki kaldı ki İskender Pala yani zaten Katre-i Matem dediğimizde, Ot dediğimizde zaten orada bir duruyoruz yani.
Aynen öyle. Katre-i Matem'le zaten. Hı hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Hani çok Türkiye'nin yani çok değerli yazarlarından biri.
Çok enteresan bir kitap. İskender Pala'nın bu kitabını okurken, yani daha öncekilerden eğer tecrübeniz varsa, daha önce okuduysanız çok büyük tad alacağınızı tahmin ediyorum. Bunda da ilginç bir konu var. Sünnet düğünü vesaire filan.
Tabii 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 çok ilginç.
Bu açıdan da önemli diye düşünüyorum. Bu arada benim en çok okuduğum yazarlardan bir tanesi Ahmet Ümit'tir. Onun kitabı da çıktı. Onu da göstereyim mi?
Tabii ki tabii ki. Bunu buradan ben daha kolay yardımcı olayım.
Heh, var.
Zaten Top 10'de çıktığından beri.
Evet. Hı hı. Evet. Yani Ahmet Ümit'i ben hem okumayı seviyorum hem dinlemeyi seviyorum.
Bu ara çok popüler oldu zaten. Bütün her yerde çıkıyor zaten.
Kesinlikle öyle. Bir de bu son çıkan kitabı biraz daha böyle masallar içeriyor içerisinde.
Hı. Aynen öyle. Evet, evet.
Öykü öykü masallar var ve hani alıştığımız Ahmet Ümit'i hani açtığımızda ne diyoruz? İşte Beyoğlu Rapsodisi gibi düşünüyoruz. Ama bu kitabında çok daha böyle güzel bir hikayeler, masallar birleşimi yapmış. Zaten dediğim gibi çıktığından beri Top 10'den hiç inmedi. Gayet de sevilerek okunan ve çok da güzel bir kitap.
Çabuk bir seferde biter zaten.
Ya kesinlikle bitiyor. Yani alıyorsunuz, açıyorsunuz ve okuyorsunuz.
Hı hı. Aynen öyle.
Çok güzel bir kitap.
Yani bu kitabı akşam okumaya başladığınız zaman, yani yemekten sonra okumaya başladığınızda zaten uykusuz kalacaksınız ama sabaha bitmiş olacak. Yani onu da söylemiş olayım.
Öyle.
Kesinlikle tavsiye ettiğim kitabın her türlüsünü tavsiye ediyorum. En zararlı kitap bile okuyun. Değil mi?
Okumak kadar güzel bir şey yok. Ya bir insanın kendini <laughs> kesinlikle, çünkü gelişimin sonu yok.
Canını okuyun ama okuyun.
Yani en ufak bir tecrübe bile alsanız okuduğunuz bir kitaptan bu insanın hayatına çok farklı bakış açıları sunmaya başlıyor. Yani örnek vereyim, Yüzüklerin Efendisi gibi aslında böyle bilim kurgunun devasa o boyutta olduğu bir kitapta bile yazıldığından beri, Christopher yani Tolkien'in yazdığı zamandan beri hala da insanların okuduğu, izlediği ve oradaki çabayla beraber farklı, yani her türlü kötülüğün sonunda aslında bir umut vardırı o kadar güzel veren bir şey ki bence her kitapta böyle olmalı zaten.
Çok doğru, çok güzel söyledin. Çok güzel anlattın.
Yani bunlar en güzel yönleri yani benim işimin de zaten sevmemin en temel sebeplerinden biri de bu.
Harika. Harika. Arasta'ya geliyorsunuz, Kırmızı Kitap Evi'ne giriyorsunuz. Caner'le görüşüyorsunuz, hem sohbet ediyorsunuz, muhabbet ediyorsunuz, hem kitaplarla ilgili konuşuyorsunuz, tartışıyorsunuz. Bunu beğendim, bunu beğenmedim diye konuşuyorsunuz. Beğendiğiniz kitabı, evet bunu çok beğendim diye herkese söylüyorsunuz. Beğenmediğiniz kitabı da söylüyorsunuz. Bunu beğenmedim çünkü diyerekten. <laughs> Böylelikle bir tartışma ortaya çıkıyor. Beğenmedin ama ben beğendim diyerekten fikir teatrisinde bulunmaya başlanıyor. Belki de o beğenmeyen, beğenmediği, beğeneceği noktaları da öğrenmiş oluyor. Siz bir şey aktarmış oluyorsunuz. Onun için mutlaka beğenmediğiniz kitabı da söyleyin, beğendiğiniz kitabı da söyleyin.
Kesinlikle öyle.
Bu olmamış da diyebilirsiniz. Bu benim hakkım. Ben okur olarak bunu deme hakkına sahibim, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Ama Ahmet'imi çok seviyorum. Burada enteresan şeyler de var. Kitap ayraçları galiba, değil mi?
Tabii ki.
Çok değişti tabii artık bu şey. Ben hemen bunu aldım. Ben bunu alıyorum ben. Hep de sakallılar geliyor bana. Caner çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Kendine çok iyi bak.
Siz de öyle.
Kübra şöyle bir tur at da bir kitapları şöyle bir göster bakalım. Biliyorsunuz biz yerel üreticilere destek veriyoruz, köylülere destek veriyoruz, kitap evlerine destek veriyoruz. Kitap evlerinin ve yerel üreticilerin reklamını yapmaya, net olarak reklamını yapmaya devam edeceğiz.
Elinize sağlık.
Kolay gelsin canım.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Fatih benim bu arada. Bodrum gündemlerini de izleyebilirsin.
Tamamdır.
Aha kar yağıyor. Kar yağıyor. Aha kar yağıyor. Evet, karla bitirelim. Kar yağıyor.
Evet, kar yağıyor.
Peki yeni yılda istediğin ne? Neler istiyorsun?
Hediye.
Hediye istiyorsun. Ne istiyorsun hediye olarak?
Şeyler.
Araba mı?
Evet.
Araba. Sen ne istiyorsun?
Ben yılbaşı hediyesinde ailemin mutlu olmasını ve herkesin mutlu olmasını.
Yerim seni. Yerim seni. Yerim seni. Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Hediye istiyor musun? Al bakalım. Sen ne istiyorsun? Hediye istiyorum de. Sen söyle bakalım buradan. Hediye istiyorum de. <laughs> Haydi bakalım de. Evet, kar yağışını da görmüş olduk. Böylelikle yeni yılı kar yağarak bitireceğiz. Evet, Kübra işaret çakıyor. Pomelan dondurmacısını anlatmazsan olmaz diyor, değil mi? Aha, burayı unut. En çok anlatacağım yer burasıydı. Kurguladım kafamda, az kalsın kitap deyince gidiyordum. Şöyle kurgulamıştım. Yayına bu şekilde başlarım diye düşünmüştüm. Ve bu şekilde bir sunum yapar diye başlamıştım. Öyle kurgulamıştım. Az kalsın unutuyorum. İyi ki hatırlattım. Ne güzel şeyler.
Ay teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen yapıyorsun galiba.
Evet, hepsini ben yapıyorum.
250 lira civarında şeyleri, fiyatları. Ama çok enteresan şeyler var. Tam yılbaşılık. Yılbaşı için hediye edebileceğiniz ürünler.
Evet, seramik maske hepsi.
Müthiş, müthiş. İmza da var. Berrin Baş Yücel.
Baş güzel. Güzel.
Güzel.
Evet.
Müthiş. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Burada da yine aynı fiyat bunlar da.
Evet, hepsi aynı.
Peki çocuk boyama işini de mi sen yapıyorsun?
Evet, yüz boyuyorum. Çocukların yüzlerini boyuyorum.
Çocukların yüzlerini karaya mı boyuyorsun?
Ne isterlerse seçeneklerimiz var.
Rengarenk.
İşte kimisi unicorn istiyor, kimisi işte ne isterse yani hepsinin böyle seçenekleri var.
Harika, harika. Peki kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi satışlar diliyorum.
Size de öyle kolay gelsin.
Hoşça kal.
Sağ olun.
Evet, orada da bir şey yapılıyor. Burada bir şey yapılıyor. Ne yaptırıyorsun kendine?
Dövme.
Niçin?
Sevimli duruyor.
Evet, bence de çok sevimli, çok da yakıştı sana.
Bu pudra uçunca gerçek
Acıdı mı?
Hayır.
Ha?
rengi ortaya çıkacak gene.
Hava üflüyor zaten.
Ha, acımıyor değil mi?
Acımıyor.
Aman yani ben de yaptırabilirim yani. Acır, ben çok korkuyorum da onun için.
Ben de korkarım böylelerden.
Korktun mu?
Ama bunda hiç korkmadım.
Peki yeni yıldan beklentin ne?
Efendim?
Yeni yıldan ne bekliyorsun?
Güzel şeyler.
Güzel şeyler.
Ama ailemden hediyeler. <laughs>
Ailemden ne diye? Ailem burada mı?
Evet.
Ne istiyorsun? Çaktırmadan. Ne istiyorsun?
Bilmiyorum. <laughs> Samsun'a gitmek.
Samsun'a gitmek hem de 55. Vay. Samsun nereye? Atakum'a mı gideceksin yoksa? Nereye gideceksin?
Yok.
Gezeceğim diyorsun Samsun'a.
Evet.
Kim var Samsun'da?
Anneannem.
Anneanneye gitmek. Anneanneye gitmek istiyor. Oo, ne şanslı anneanne. Anneanneye buradan selamlar. Şimdi Bodrum gündemi söylerler anneanneye. Anneanne de Bodrum gündeme girer, izler ve seni görür. Anneanneyi istediğini anlar. Oo şimdi ne gözyaşları. Aa benim torunum da bunu istiyormuş da beni istiyormuş da değil <laughs> mi? Öyle yapar değil mi?
Yanına gidince buraya tekrardan gelişte onu da getiririm. Kuzenlerimi görmüş olurum.
Oo harika, harika. Peki. Görüşmek üzere diyorum. İyi yıllar diliyorum. Her şey çok güzel olsun senin için.
Size de. Teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür ederim. Ne güzel şeyler yapıyorsunuz. Çocukları ne güzel mutlu ediyorsunuz burada.
Sağ olun, teşekkürler. Tamamen yılbaşına özgü bir aktivite tabii.
Yılbaşına özel. Harika. Harika. Buradan istediğini seçebiliyorlar. İstediği şeyi
Aynen öyle. Evet. Alkol bazlı şablonlarımız var.
Hı hı.
Airbrush'la püskürtme yoluyla boyuyoruz.
Sağlığa hiçbir zararı yok.
FDA onaylıdır, Sağlık Bakanlığı onaylı, Cerrahpaşa'dan onaylı, birçok bütün onayları var zaten.
Harika. Kolay gelsin.
Sağ olun, çok da iyi seneler.
İyisiniz. Arasta'ya geldiğinizde kendinize de böyle yapmak istiyor. Geçici dövme değil mi bu?
Geçici.
Hani böyle hayalinizde vardır da ama ya yaptıramıyorum bu iğneli miğneli falan böyle acayip bir şey birazcık kalsın diye hayaliniz varsa gelip yaptırın. Büyükler de yapıyor değil mi?
Tabii tabii.
Ben şuradan bakıyorum işte ne yaptırırım? Mesela ben yaptırsam ne yaptırırım diye şöyle bir bakalım bakalım ya. Yok beni temsil edecek, ifade eden hiçbir şey yok. Ha var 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 Kızılderili. En azından. O zaman programı şu şekilde bitirelim. Daha mı var? Varmış, daha bitiremiyormuşuz. <laughs> Devam. Kolay gelsin. Evet, son noktaya geldik. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Biz Keller Williams olarak öğrencilere burs veriyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerin okumasına destek veriyoruz. Burada birçok arkadaşım benim gibi danışman olan, işte Erhan Bey'in bu güzel duvar süsü geldi.
Hı hı. Hı hı.
El emeğiyle yapılan kurabiyelerimiz var. Çocuklarımızın kitapları, oyuncakları var. Hep beraber burada canı gönülden destek veriyoruz.
Bunları satıyorsunuz. Sonra da elde edilen geliri öğrencilere bu.
Doğrudur, doğrudur. Elde ettiğimiz gelirle de öğrencilerimizin eğitimine katkı sunuyoruz.
Harika. Ne kadar güzel bir iş yapıyorsunuz.
Hatta açıklaması da var.
Ne kadar güzel bir iş yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Bizim işimiz zaten paylaşmakla alakalı. Tamamen paylaşma üzerine kurulu bir sistem.
Harika. Peki kolay gelsin diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Umarım birçok öğrenci buradan yararlanır.
Evet, inşallah. Çok teşekkürler.
İnşallah. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Ece ne?
Evet.
Eşim Hümeyra.
Orada ne var? Aktur Fırın'ı anlattım. Anlatmaz mıyım? Bir daha anlatayım. İyidir. Bir daha anlatacağım Aktur Fırın'ı.
Yok, bir de biz şimdi şey yapıyoruz buraya.
Olsun. Şuradan.
Şey koyuyoruz.
Hı.
Burada Çağdaş Yaşam Vakfı'na destek olarak da şey koyuyoruz. Lokumlar satılacak. Gelir Çağdaş Yaşam Vakfı'na bağışlanacak.
Harika. Harika. Şimdi Aktur'u eskiden beri bilenler bilir zaten. Birinci simiti çok güzeldir. Haberiniz olsun. Ekmeği çıtır çıtırdır.
Teşekkürler.
Buradan alırsınız. Taze taze bir de kokar.
Başla anlatayım. <laughs> İnsandan canı isteyecek değil mi?
Teşekkür ederiz. Her şeyi söylediniz. Evet.
Kolay gelsin peki.
Sağ olun.
Kolay gelsin arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun? İyi misin? Ha? İyi misin sen? Hı? İyi misin? Poyraz mı onun adı? Vay, Poyraz iyi misin? Ha? Sen de yeni yıla girecek misin? Ha? Sen de yeni yıla girecek misin? Mutlu gir olur mu? Hep korun değil mi? Tamam mı? Hadi bakalım. Evet. Aktur'dan yaptığımız yayını burada tamamlıyoruz. Şöyle yapalım. Arasta'ya geliyorsunuz. Aktur'a giderken hemen göreceksiniz zaten. Burada bakkal var. Bakkaldan organik ürünler, doğal ürünler satın alabiliyorsunuz. Osmanlı kasabı var. Köşe başında gelip işte içine su katınca sıvılaşan, beyazlaşan bir şey içebilirsiniz. Alkol sağlığa zararlıdır, ağzınızla için. Ve buradan alışveriş yapabilirsiniz. Kitap evi var. Eczane var. Çay kahve içebileceğiniz noktalar var. Aktur fırını var. Manav var. Dondurma var. Ve en önemlisi kitap evi var. Kırmızı Kitap Evi. Yani burada aslında küçük bir yaşam alanı. Bu yaşam alanına gelip zaman geçirebilirsiniz. Biz de bu yaşam alanını tanıtmak istedik. Umarız size uygun bir yer. Hani Bodrum'da nereye gidilir denildiğinde gidilecek bir yer göstermişizdir. İyi seneler diliyoruz.